Zagor, Kahreden Yolculuk. Kirby adındaki zengin maden sahibinin oğlu Billy Boy iki Kızılderili'yi öldürür. Zagor, Osagaların şefine suçluyu adalete teslim edeceğine söz verir. Kirby ona engel olmak isterse de başaramaz ve Zagor katili alarak kasabaya doğru yola çıkar. Ancak Kirby'nin adamları adım adım onları izlemektedir. Onlara harcayacak fazla cephanem yok. Eğer tekrar ortaya çıkarlarsa kurşunlarımı dostlarına karşı kullanmayı tercih ederim. Gidiyorlar. Anlaşılan bizi yemekten vazgeçtiler. Evet ama galiba bir tanesi bizimle fazla ilgilendi. Etrafımızda dolaşmasına bakılırsa niyeti arkadan saldırmak ve... Oo, hayır, bu olamaz işte. Hey bacaksız, şuraya bir göz atsana. Senin de tanıklığını gerektiren bir aptallık örneğiyle karşı karşıyayız. Hmm. Ha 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 ha. Doğrusu baban fedailerinin arasından iyi şampiyonlar çıkartıyor. Hay Allah, ne demek istiyorsun? Şuraya bak. Kurda mı? Ona kurt demeden önce daha dikkatli bak. İnanılır gibi değil. Bu kadar aptal birisi nasıl olur da kendini kurnaz zannediyor? Anlamıyorum. Ay, lanet olsun, şeytan çarpsın seni.
Hey kurt adam, ulumayı unuttun. Kalleş dünya, o alçak son anda numaramızı fark etti. Ama gördünüz mü, az kalsın başarıyordum. Hem o kadar ateş ettiği halde beni vuramadı. Galiba göründüğü kadar becerikli biri değil. Bah. Bakın aklıma başka bir fikir geldi. Kes artık, Botiker. Hayatımda senin kadar aptal adam görmedim. Dua et ki Zagor denen o adamın ters tarafına rastlamadın. Yoksa isteseydi seni kalbura çevirirdi. Fakat. Fakatı falan yok. O budala kurt postu numaranı yapmana izin verdim. Ama artık daha fazla tehlikeye atılmak niyetinde değilim. Bu gece sinirlerini bozmakla yetineceğiz. Yarın sabah onu keklik gibi avlayacak bir yol bulacağım. Hepimiz sırayla nöbet tutup hareketlerini gözleyeceğiz ve uyumasına engel olmak için de zaman zaman gürültü çıkaracağız. Yarına da Allah kerim. Nasıl istersen Rako. Oldu zaten Bay Kibri bu işi sana vermişti. Siz uyuyun, ilk nöbeti ben tutacağım. Peki, iyi geceler beyler. Kurt sürüsünün ulumaları gittikçe uzaklaştı ve sonunda yerini derin bir sessizliğe bıraktı. Birbirinden 50 metre kadar uzakta iki adam farklı amaçlarla nöbet tutuyorlardı.
Ağır ve monoton geçen dakikalar bitmek bilmiyordu. Sanki vakit ilerledikçe Kirby cephanesinde değişik kişiler nöbet yerine geçtiği halde Zagor yorgunlukla yaptığı çetin mücadeleyi tek başına sürdürüyordu. Ağırlaşan göz kapaklarını açık tutmak için her seferinde insanüstü bir gayret sarf ediyordu. Hay Allah, uyanık kalabilmek için hareket etmeliyim. Günün ilk ışıkları belirmeye başladığında yeniden Stoneville'e doğru yola koyuldular. Dostların görünürlerde yoklar, geç kalkıyorlar. Yanılıyorsun yabancı. Onları görmesen bile hepsinin buralarda bizi gözetlediklerinden emin olabilirsin. İstediğine bahse girerim. Hem gün yeni başladı ve Stoneville daha çok uzakta. Gözlerin gittikçe kızarıyor, yorgunluktan geberiyorsun. Daha ne kadar dayanabilirsin ki? 12, 14 saat mi? Ha ha ha! Söylesene, birazcık kestirebilmek için neler verirdin? Puah! Seni demir parmaklıkların ardına gönderince 3 gün deliksiz uyuyacağım ama daha önce hayale kapılma. Seni yargıca teslim etmek için öylesine bir hırs var ki içimde, 3 gece daha uykusuz kalabilirim. Göreceğiz Zagor. Güçlü ve cesur olduğun tartışma götürmez ama unutma ki bir anlık dalgınlığın postu deldirmen için yeter. İşte o zaman da ben serbest kalacağım. Hmm. Kirby'nin adamları bir süre daha gözükmediler. Gittikçe yükselen güneş çorak ve taşlık araziyi kavurmaya başlamıştı.
Sonra bir ara Zagor kayaların arasında parlayan kaynağın sularını gördü. Vay canına, geçen gün hayal gördüğüme inanmaya başlamıştım artık. Gayret Billy Boy, senin gibi viskiden hoşlanan biri bile böyle bir manzaraya dayanamaz. Ah, ne harika. Güzel, şimdi de şunu dolduralım. Kımıldama serseri. Hay Allah, bu da ne? Ha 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 ha. Şu anda yüzünün ne hal aldığını görmelisin büyük adam. Beklemiyordun değil mi? Hepimizi dün gece kurt postuna bürünen Boetticher gibi salak mı sanıyorsun? Ha ha ha. Ama Paco'nun kafası iyi çalışır. Nasıl? Yeni numaramızı beğendin mi? Paco, Arizona ve Teksas Kızılderililerinin bu numarayı çok yaptıklarını söylüyor. Senin gibi kurnazı bile kandırdığına göre işe yarıyor demektir. Şimdi uslu uslu dur da şunu alayım. Gebermek istemiyorsan kelepçelerin anahtarlarını ver bakalım. Aferin Mezzrow, çok açık gözmüşsün. İyi bir mükafatı hak ettin. Seninle aynı fikirdeyim Billy Boy. Beni o deliğe bir saat önce tıktılar. Sıcaktan canım çıktı doğrusu. Haydi, nerede şu lanet anahtar? Arıyorum ama bir türlü.
Bulamadım. Allah kahretsin. Uh! Hayır. Sersem, budala herif, her şeyi berbat ettin. Çocuk gibi tongaya bastırdı seni. Ne yapayım, bu uğursuz yılandan daha çabuk hareket ediyor Billy Boy. Bu kadar yorgunluktan sonra kımıldayacak hali olacağını düşünmemeliydim. Yeter artık ahbap. Ayağa kalkıp toz olman için 10 saniyen var. Yoksa kurşunları yersin. Hayır, silahsız birine ateş edemezsin, yapamazsın. Bundan çok mu eminsin? 1, 2, hayır, 3, 4, 5, hayır. 6, 7, 8. Aptal beceriksiz herif. Üzgünüm Billy Boy. Çok üzgünüm. 10. Koş bakalım koş. Ha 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 ha. Pako'yu görürsen söyle de bir daha yanına daha akıllı adamlar alsın. Ha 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 ha. Küçük Kirby, seni benim pençelerimden kurtaracak fedailerine hala güveniyor musun? Pah, sana önce de söyledim, daha çok yolumuz var. O halde vakit kaybetmeyelim, marş!
Allah kahretsin. Yalnız mısın? Hay aksi. Bu sefer de fiyasko demek. İnan bana Paco, başlangıçta her şey yolunda gidiyordu. Yine boşuna uğraştık desene. Pek de boşuna sayılmaz. Düşmanımızı daha yakından tanımış olduk. Seni de öldürmediğine göre demek adam vurmaktan hoşlanmıyor. Bu da Billy Boy'u gözünü kırpmadan öldüremeyeceğini gösterir. Öyleyse daha kesin bir darbe indirebiliriz. Aklımıza daha iyi bir fikir gelmezse son çare olarak deneriz bunu. Şimdilik onları izleyeceğiz. Gidelim. Yürüyüş bütün gün devam etti ve hava karardığında Zagor'u uykusuz geçecek bir gece daha bekliyordu. Son mola yerimiz burası. Bu da kalan son yiyeceğimiz. İstersen hepsini yiyebilirsin. Nasıl olsa yarın Stonewall'de sıcak bir çorba içeceksin. Yarın ha? Yarına daha çok var. Şu ilerideki ateş Paco ile adamlarının yakında olduklarını gösteriyor. Ve bekliyorlar. Beklesinler bakalım. Beni gafil avlamaya çalışıyorlar ama faydasız. Onları hayal kırıklığına uğratacağım. Göreceğiz. Haydi iyi geceler. Acı gerçeği kendimden gizlemem gereksiz. Tükendim artık. Biraz olsun dinlenmeye ihtiyacını kendini şiddetle hissediyor. Uyanık kalmak için istek yeterli değil.
Gittikçe üzerime çöken ağırlıktan kendimi kurtarabilmem için zihnimi canlı tutmalıyım. Bir şeyler düşünmeliyim. Eski serüvenlerimi yeniden hatırlasam. Evet, örneğin vampirle başımdan geçenler. Nasıl başlamıştı? Ah evet, yaşlı Buddy Parkman'a rastlamam olayların başlangıcı olmuştu. Neden ilk kılavuzluk görevinde oğlumla gitmiyorsun demişti. Ben de neden olmasın demiştim. Buddy'ye bu iyiliği yapabilirim. Hem iş de zor değildi. Hay Allah, kim derdi ki basit bir yolculuğun ardından insanın kanını donduran yarı şeytan bir adam ortaya çıkacak. Dur bakayım, ilk kez gerçek kişiliğini nasıl keşfetmiştik galiba. Galiba sebep olmuştu. Zagor güçlükle geçmişteki maceralarını zihninde toplamaya çalıştı. Ve büyük bir gayret göstererek bir süre için uykunun tehdidinden uzak kaldı. Ama Billy Boy'un da dediği gibi gece uzundu, çok uzun. Ve öyle bir an geldi ki, vay canına, tamam. Daldı, rüyalar ülkesine göçtü. Şimdi de sıra bana geldi. Hey, ne? Başardım, başardım.
Paco, Boetticher, Mezrov, koşun çabuk. Vay canına. Hey, bu da ne? Ne oluyor yahu? Billy Boy'u bu size sesleniyor. Hakladım onu. Gelin, elimizde artık. Kımıldayın, uyuşuklar. Billy Boy bu beladan tek başına kurtuldu. Hayret, nasıl yaptı bunu? Orasını boş ver. Önemli olan başarması. Çabuk gidelim. Yetiştik Billy Boy, geldik. Ha ha ha, kurtuldum, kurtuldum. Bundan emin misin ufaklık? Biraz canımı acıttın ama benim kafam sağlamdır. Bir dahaki sefere daha hızlı vurman gerekecek. Ama buna fırsat vermeyeceğim. Zagor'un sözü bu. Ah yok! Ah yok! Lanet olsun. Hani aklamıştı onu? Şeytan götürsün şu Billy Boy'u. Belki de o uğursuzun bir tuzağıydı bu. Devamı gelecek sayıda.